Aramız böyle bir çıtır. Adamın her şeyi kolpa, kendini tanıtmak için her şeyi numaraymış. Anladım.
Vay be.
Kanka.
Oğlum bir insan niye böyle bir kolpa yapar ya?
Ne bileyim. Kadını etkilemek için falandır belki.
Arkadaşlar Dominik Cumhuriyeti'nden herkese merhabalar.
Ya adam yakışıklı bak, ben fakir olsa bakardım yine ona yani.
Tabii ki de
Yani bir no comment diyorum. Devam ediyorum.
Ben de no comment demek istiyorum.
Dominik'e gelip de Acun Ilıcalı'nın evini görmeden gitmek olmazdı. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoma yorum yazmayı ve like atmayı unutmayınız diyorum.
Tamam abi, devam edelim.
Sağ olsun kendisi bize izin verdi ve şimdi biz de Acun Ilıcalı ev baskını yapacağız. Bakalım neler gelecek başımıza. Bir şöyle ilerleyelim. İlerleyelim. Abi ev o kadar acayip ki zil yok yani. Herhalde kapıyı çalacağız.
O Hayrettin hoş geldin kardeşim.
Vay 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 abim gel.
Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Abim Aydın abi ne
Aa, üstünü yırtan abi değil mi bu?
Allah gel kucak.
yapıyorsun ya?
Aa bu şey evet. Aydın abi.
Kendini tokatlayıp aa yapan adam mı?
Aa bu adam ben nereden tanıyorum diyorum kanka, evet. Adam eski Survivor'cı değil mi?
He.
Ev değil o ofisi miymiş?
Karısının kızının sesini duyunca kendinden geçen abi.
Evet hatırladım.
Seni be vallahi televizyonlarda,
Varsın ya.
YouTube'larda hep görüyorum karşımda.
Ya ben senin hayranınım.
Hangi güzel. Allah razı olsun.
Vallahi hayranınım bak.
Çok sağ ol. Çok sağ ol. Var mısın yok musun?
Arkadaşlar Aydın abi biliyorsunuz.
Biliyorsun. Survivor.
Var mısın yok musun?
Evet. Survivor.
Survivor.
Yok böyle dans.
Yok böyle dans.
3 adam 5 adam.
Yok böyle bir adam ya.
Yeteneklisin. Allah razı olsun.
<laughs> Abi ne olmuş sana böyle?
Hoş geldin.
İnanılmaz gözüküyorsun.
Sağ ol. Çok domates yiyorum. Ondan kızarttığımı soruyorsun. Ondan da.
Abi nasılsın? Nasıl gidiyor hayat burada?
Çok şükür elhamdülillah. İyi, çok güzel kardeşim.
Güzel değil mi? Vallahi
6 ay burada, 3 ay geçti.
Bir yarışmaya katılıyorsun, hayatın değişiyor.
ya sen hayatı
Muti görüyorsun değil mi?
Evet kanka 10 numara. Bu arada yani ben herhangi bir yarışmaya katılsam harbi en dibine girerdim yani bir anda.
10 numara.
Bak bu makara...
Ama işte mesela onun peşinden de koşmak lazım yani. Bu koşmuş belli.
Tabii. Yani tabii canım, onu bir kovalamak lazım.
Ekmeğini yiyor, ekmeğini yiyor şimdi.
Afiyet olsun diyoruz. Ses yok mu?
Kesinlikle.
Ses var kanka, benlik bir durum yok.
Biz sağdan gelmiyor kanka.
Ses full.
Bende de soldan geliyor, sağdan gelmiyor.
O şeyle, videoyla alakalı.
Videoyla alakalı dedim ama.
Videoyla alakalı.
Ha okey tamam.
değişiyorsun ya.
Sağ ol. Çok sağ ol.
Baksana ama bak vurmuş, yüzüne vurmuş güzellik vallahi.
Çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Eksik olma.
Yani yaş kaç diyeceğim de hiç göstermiyorsun.
Ya bayağı var. Söyle.
Var mı bayağı?
Aramızda kalsın, bayağı var.
Ya şuraya bak ya.
Yaşımız ortaya çıkmasın.
Aydın abi evi gezebiliyor muyuz bu arada?
Tabii kardeşim önce bak dışarı gezdirelim. Benim orada kuşlarım var. Tekneler var.
Vallahi ama maşallah.
Bak bisikletlerimiz var.
Ya şu senin kuş muhabbetini çok seviyorum ya.
Değil mi? Falan var.
Onu bir kısaca anlatmak istiyorum. Zaten izleyenler bilir. Survivor'da iletişim ödülü. Herkes ailesi bağlanıyor. Aydın abinin ailesi bağlanıyor. Yani normal bir duygusallık var.
Normal tabii.
Kuşlar girince bitiyor.
Kaybettim kendimi.
Kaybettin kendini.
Tüm başım yok.
Ya eşini görünce bu kadar duygulanmadı adam.
İlkokuldan beri.
Senin yolunu hasretle bekliyoruz.
Ben de çok özledim.
Aa, inanmıyorum.
Onlara.
Allah!
Merak etme ben.
Allah!
Oğlum adam kuşçu la.
İlkokuldan beri ve o tutkusuna geliyoruz şu anda.
Gerçek.
Ve burada da var o tutku.
Yani eskiler diyor ki tedavisi yok yani. Bir tane vereceğim kardeşim.
Gel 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 gel.
Ben bir tanesi o.
Allah. Bunun tatlılığı ne ya Aydın abi, bu ne be?
Olmazsa olmazlarım yani. Bakar mısın? Maşallah subhanallah barikallah. Yaratana kurban.
Çok güzel ya.
Bakar mısın ya? Haziran bitiyor Survivor. Eve gidiyoruz, bir Türkiye'ye gidiyoruz.
Ha.
Geliyorum bakıyorum burada hiç kuş kalmamış.
Ne oluyor?
Ne zaman buraya geliyorum 2 gün 3 gün sonra hepsi buraya tek tek gelmeye başlıyor.
Sana geliyor.
Hissediyorlar. Yemin ederim şunu yaratan hakkı için yemin ederim.
Evet abi.
Evet abi.
Bunlar nedir abi?
<laughs> Ya bunlar.
Abi nereye geldik biz ya?
Abimin oyuncakları bunlar.
Şimdi abi bu nerede? O yok.
Bu şeyde bayağı bir de bayağı bir de.
Bayağı bir de mi?
Bayağı bir de o.
Şu anda şeyde o ama öyle mi?
Sezon biter bir daha çekerler böyle. Bayağı bir de.
Bu abi her şeyi biliyor bu arada.
Tabii tabii, bu abi bence buranın sorumlusu.
Olabilir abiye bırakmış sen Aydın buralara takıl. Adam kuş bile yapmış kendine.
Bu evin Alfred'i.
Bak bunu görmek isterdim mesela.
O kocaman.
Maşallah ya. Vallahi. Evet bununla başlayalım abi. Bu kullanıyor mu bunu Acun abi çok?
Kullanıyor da bu sene pek kullanmadı. Çünkü o derede falan böyle. Yani şey yapıyor.
Ha.
Yani tabii olunca arkadaşlar falan dostları gelince onlar da gidiyor yani.
Anladım. Kullanmıyorsa belki bana bir ödünç verir ya.
Tamam. <laughs> Kullanıyor tabii.
Bu da çok güzel bir şey ya.
Güzel güzel.
Buna bakalım. Bu da aynı herhalde.
Harbi Acun'un makinalar da makine oluyor genelde ha.
İkizler var. İki kardeş var. Kardeşler.
Ha.
Çok iyiymiş siyahlı.
Bu da iyi ya.
Aynı bunlar evet. Aynı.
Vallahi. Evet, geldik bu senenin bombasına. Karşınızda köpek balığı. Gerçekten Aydın abi bu efsane bir şeydi ya.
Gerçekten. Eşi benzeri yok.
Acun abi nasıl kullandı bunu ya?
Eşi benzeri yok.
Yok bunun eşi benzeri.
Ben görmedim. İlk defa burada gördüm.
Bu neye benziyor?
Taklacı güvercinler takla atıyor. Takla atıyor. Güldü ben de seyrettim takla atıyor. Dönüyor böyle.
<laughs> Senlik bu.
Suda vallahi. Evet evet.
Bu çok iyi harbi. Deniz aracı oğlum direkt. Denizin içindesin istersen dışındasın istersen.
Çok çok iyi ya.
Gerçekten çok iyi bir alet.
Aydın abi ben gidiyorum ya.
Tamam kardeşim nereye gidiyorsun da merak etme.
Abi hadi görüşürüz.
Aman kardeşim.
Sen bana yol tarif et.
Tamam buradan Nişantaşı, şuradan Şişli, burası Taksim, burası Ortaköy.
Baba bu ne ya?
Vay be.
Şuna baksana abi. Of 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 of.
Kanka çok iyi
Hayrettin.
Yakıştı mı?
ya.
Baksana kardeşim, bebek de böyle tur atacak bak.
Gözler de renkli maşallah.
Ha vallahi ama şey, bunun altında kalsın, denize değil, ben karada gitmek istiyorum.
Bebek de mi? <laughs> Tamam.
Önden beni arabayla çekin beni.
Tamam da burada bir Ferrari Porsche lazım.
<laughs> Vallahi mükemmeldi ya.
<laughs>
Bir içeri girelim mi abi?
Tabii buyurun kardeşim.
Tamam.
Hoş geldin Tuğba.
Abi hoş geldin. İrem abi nasılsın ya?
Eyvallah. Seni sormalı.
Vallahi iyiyim abi.
Görüşemedik.
Görüşemedik. 1,5 ay Survivor'daydım.
Biz de bir aydır Türkiye'de geldik.
Değil mi?
Şimdi bölümleri seyrediyoruz içeride. Şimdi oyundan geldik.
Nasıl?
Kulaklarını çınlatıyorlar bol bol. <laughs> Sen nasılsın?
<laughs> Biz de evi geziyoruz biraz.
Aydın Bey.
Yok böyle bir adam.
Aydın, Aydın Bey'e emanetsin.
Tam bir şovmen. Tam bir şovmen. Talk showcu. Geziyoruz.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Tamam. Öpüyorum abi seni.
Hadi okey.
Acun Medya, Acun şifre, Acun 1234.
Wi-Fi açma abi, Wi-Fi, evet.
Evet.
Evet, evet.
Gayet zor.
Evet, 1 2 3 4 şifre.
Yani Acun abi inşallah banka hesaplarının da şifresi 1234'tür. Burası Melisa'nın köşesi.
Genelde Melisa, evet.
Maşallah ya. Yetenekli.
Melisa, tabii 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 sen ne diyorsun?
Yetenekli. Yetenekli.
Belli olmuyor mu?
Keşke o da burada olsaydı ya.
Ya yetişemedim. Daha önce buradaydı, gitti.
Değil mi?
Yok.
Çoban X diyorsun ha?
Buradan Melisa'ya seslenmek istiyorum. Sihirli Annem değil mi?
Tabii.
Seyrediyormuş. Hemen ekseni yaptırdı.
Tabii.
İnşallah Melisa Hayrettin programı da seyretmiştir.
Ekseri yaptırdı değil mi?
Hayrettin programını da sevdiyse Acun abiye babasına söyleyebilir Hayrettin programı tekrardan yapalım diye. Hatta sen de bana bir şey yapsınlar.
Tamam.
İkimize bir show programı.
Olur.
Melisa seyrediyorsa. Burada Acun abi masaj mı?
Ha masaj olursa masaj.
Seviyor masajı.
Mesaj.
Masaj seviyor tabii masaj. Maç ediyor, topa gidiyor, geliyor, gidiyor.
Ne seviyor abi Acun abi?
Maçaj. Öyle ben söyleyemiyorum yani. Söyleyemem ki.
Aa, bunlar Acun abinin kıyafetleri.
Onun tabii, ona tabii seçiyor orada.
Seçiyor.
Orada.
Aa, Acun abinin, ben hep merak etmişimdir abi. Acun abinin klasik siyah tişörtleri.
Siyah. Ha işte bunlar.
Burada mı? Vallahi maşallah ya.
Siyah bunlar, evet siyah.
Vay arkadaş ya. Tabii hep siyah tişört, altı değişiyor sadece.
Tabii evet altlar değişiyor. Bir de rahat şortu bu, rahat.
Şortlar.
Hastasına bir etkinlik. Sadece siyah şey.
Ya makara ya.
Şortu bu, rahat.
En rahat bu mu?
Tabii rahat şortu onun. Rahat şortu bu. Gördükleriniz hepsi bunlar yani.
Ayağında bir telaş var sanki.
Mutfağa gezelim abi, mutfak.
Evet Ayhan abi ben anlamıyorum kanka.
Aa, 2 dakikada bitirmeye çalışıyor gibi. Bir telaşlanmış gibi yani.
Çok hızlı takıl.
Bir nefes aldı ya.
Miguel yardımcımız bizim.
Hay Miguel. Eze Survivor için çok önemli bir adam. Oyunları Eze yapıyor. Abi Acun abi ne sever? Yani ne yer en çok? Ne böyle ne çeşit yer yani en çok sevdiği bir yemek var mı böyle hani Türk yemeği?
En çok sevdiği şey bence dolma, karnıyarık, pilav tarzı, o şey.
Değil mi?
Salata, bol salata, bol salata, bol salata.
Ha, bol salata mı yer?
Ekmek fazla yemez.
Ha maşallah.
Bol salata. Şey içeceğini içer, suyunu içer, limonatasını içer.
Kola mı içer en çok?
Her gün bir tane muz ikram ederim ona. Muzunu giderken, çünkü çekime giderken güneşin altında kaç saat yani.
Ha, muz sever değil mi?
Bakacağız değil mi az önce?
Çok zor abi.
Bakmamız lazım.
Tabii.
Ben çok yediriyorsun diye çok kızarım ona.
Hadi be.
<laughs> Çok kızar bak, çok yediriyorsun.
Niye? Sen bayağı iştahlandırıyorsun.
Ya işte ne bileyim ya, manavım yıllardan beri derler işte bir alışkanlık.
Bu arada arkadaşlar Aydın abinin işi manavlık değil mi?
Evet, yıllarca yaptım.
Instagram adresi de var. Manav Aydın 2 NL.
İki tane var.
Ne olur ekleyin. Özellikle güzel kızlar. Ha neyse yani şey.
Estağfurullah. Estağfurullah, yok yok.
Yok yok normal herkes eklesin. Ne kadardır Acun abinin yanındasın?
2009'dan beri.
Çok olmuş be abi.
2009'dan beri Acun abinin yanındayım diyor oğlum adam. 12 sene amına.
Vay vay vay. Hayatı kurtulmuş kanka.
Evet.
12 sene olmuş ya.
Tabii oldu, evet gerçekten.
Acun abinin sağ kolu gibisin.
Yanında, hep yanında. Tabii. Ya işte bakıyorum ona, bakıyorum ki yediriyorum, içiriyorum, giydiriyoruz.
Yemeğini, eve bakıyorsun, misafirleri geliyor.
Ha, ne derse onu yapıyorum. Tabii Melisa ile ilgileniyorum, çocuklarla ilgileniyorum ben. Ofisteyim, Alaçatı'dayım, buradayım. Hepsi var.
Tam Alfred olmuş kanka bu.
Her şey yerlerinde.
Evet. Kanka mis gibi hayat bu arada yani. Anladın mı?
Mis gibi abi.
Acun Ilıcalı da yani makaradır diye düşünüyorum. Sıkmaz seni, anladın mı?
Tabii tabii ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum.
Hani böyle kafa kafa ütüleyen bir adam olsa hani böyle bu muhabbette hiç açmıyor diyeceksin.
Kesinlikle.
Hani çekilmez de adamın yani her anı bir makara kanka.
Çekilmez zaten. Her paraya çekilmez yani.
Titizim o konuda, çok hassasım o konuda.
Vallahi dolaba bakabiliyor musun? Dolap çok düzenlisin ha bu arada.
Eksik yok. Düzenli mi?
Oha baksana.
Düzenli. Dün düzenledim, yemin ederim dün düzenledim.
Ciddi misin sen?
Yemin ederim. Dün düzenledim.
Sen çok düzenlisin ya.
Adem titizdir yani. Titiz, evet öyle. İkizler ikizler.
İkizler.
Hem düzenli hem duygusal. İkizler evet. Abim de ikizler.
Şey, Acun abi.
O da ikizler. O da ikizler.
O da mı ikizler? Siz o yüzden anlaşıyorsunuz ya tabii. Metin abi, gel gel abi.
Metin abi kim ya?
Doktor. Survivor'ın doktoru var ya.
Metin Kuş. Acun abinin olmazsa olmazı.
Ama sen de adamın dibi.
Ya cansın ya.
Pırlanta yürek.
Ya canımsın. Canımsın. Çarkun abi nasılsın? Çarkun abi de tanıtalım ya. Çarkun abi Survivor'ın beyni. Doğru mu anlatıyorum abi? Matematik her şeyi.
Öyledir herhalde.
<laughs> Oyunların bütün matematiğini Çarkun abi yapıyor. 3 ay kaldım. Keşke biraz daha fazla kalsaydım. Olsun.
Kal misafir olarak devam et.
Tabii canım buradayım artık. Acun abinin evinde kalacağım ya.
Süper.
Burası benim ev artık.
Güzel.
Bahçedeyiz.
Hava yaz gibi değil mi maşallah?
Bu ne abi ya? Acun abinin oturduğu bir yer var mı özel?
O köşe olmadı. Kimse oturamaz.
Neresi?
O köşe.
Şu köşe.
Ya oraya kimse oturtmam. O köşe olmadı.
Burada oturduğu bir yer var mı?
Şurada.
Burası. Acun abim
Bu arada yani Acun abi buraya mı oturulur? Net buraya oturulur ki şurayı görebilirsin. Orada ne var onu da bilmiyorum ama bu sol taraftaki manzarayı bilmediğim için tabi.
Bana şimdi gelecek.
benim. Aman abi. Aman abi. Burada
Burada toplantı olur kardeşim, toplantı.
oyunlarla ilgili.
Tabii, oyunlarla ilgili toplantılar olur. Sonra buradan yemeğe geçerler. Sonra acaba orada dinlenir, istirahat eder.
Misafirleri var tabii, hep kalabalık.
Tabii misafirler tabii, o biliyorsun misafirleri eksik olmaz.
Değil mi? Spor salonu. Acun abi spor yapar mı? Nasıl sporları?
Acun abi yakında başlayacak inşallah.
Başlayacak mı? Şu anda yapmıyor ama.
Yakında başlayacak. Ya ben kulağım ya duydum, yakında başlayacak.
Aydın abi senin fizik de iyi ama ha.
Evet kardeşim.
Baksana abi.
Çalışan demir pas tutmaz.
Bu ne abi?
Arı ısırdı kardeşim ya burada.
O yüzden mi şişti?
<laughs> Şakaya gel.
Arı ısırdı. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez.
Res. Maşallah. Yıkılsın. Bu arada İspanyolca da var.
Olmaz mı?
Var.
İspanyolca, İngilizce, Türkçe, Bulgarca, Romanca.
Vallahi.
Tabii. 5 tane var mı?
Onlar da mı var?
Bir insan bir insan. Tabii.
Tabii canım.
Az da olsa var.
Melisa burada oynuyor.
O oynuyor. Ben de onlarla ben de oynuyorum. Ben de oynuyorum.
Vallahi mı?
Sen de binebilirsin. Hadi bismillah ne olur ya.
Binelim be abi be.
Ne olur bakalım.
Vallahi ya ne olacak ya?
Allah!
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 Allah baba ne yaptın dayı?
Allah!
Aydın abi ne oldu? Çekmedi bizi.
Çekmedi, çekmedi.
Dur ben seni sallayayım gel.
Dur, çekmedi. Yok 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 değil. Ben seni sallayayım gel. Ben seni sallayayım. Sen dur gel. Sen misafirsin gel.
Salla beni. Gel.
Vay be çekmedi ya.
Düşmeyelim Aydın abi.
Ayakları yok. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Abi.
<laughs> Ayaklarını kaldır, ayaklarını.
Abi düşmeyelim.
Ay maşallah. Sende de oluyor gördün. <laughs>
Abi.
Tamam yeter. Yeter benim sakatlı gel.
<laughs> Tutmuyor bizi bu.
Yeter. Vay be. Ben onu şey montajı zannettim.
Beni şuradan bir karşıla Aydın abi.
Tamam gel kardeşim. Ver ellerini kardeşim maşallah sen de. El bebek mi bebek miymişsin belli. <laughs> Lazım.
Oh mis.
Balıklarımız var balıklarımız gel. Daha bitmedi.
Ne o? Balıklar mı var?
Bitmedi bitmedi. Ben ekmek alıp geliyorum.
Ya nasıl bir adam ya?
Ekmek alıp
Ekmek alıp geliyorum mu?
Tamam. Geldik bak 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 bak.
Ekmek alırım bilmiyorum.
Burada balıklar var ya.
Evet, bunlar bayatlar böyle kalıyor sofradan falan böyle alırım böyle bak.
Ha ben balığı ekmeğe koyma şakası
Gelecekler mi şimdi?
Oha
yapacaksın.
Geçen sene var ya şu kadar minnacıklardı bak geçen sene bak.
abi yarım ekmek attın amına. O.
Bak hep canavar oldu gördün mü?
Ana bu ne? Pirana mı var burada ya?
Ya bak gördün. Ya gördün. Bakar mısın?
Aa.
Ya. Ya buraya gidelim. Bu
Oğlum o ekmeği nasıl yesin balık?
Aydın abi
Bunlar manyak mı?
Oğlum amına koyayım.
Yarım ekmek yedi tek yudumda.
Yetişemiyorum ben ya. Hızına bak adamın, enerjiye bak maşallah. Şu kutu yarışmasından başlayalım.
Ben tek seferde aldım o kadar attığını.
Bir anını anlat.
Dur, dairem gitti.
Bana bak.
Dur.
He? Ne, gitme gitme gel burada konuşalım.
Dairem gitti. Eyvallah.
Ne oldu olay?
Ne konuşuyor? Yarışıyordum orada.
Ha.
Ondan sonra güzel bir teklif aldım.
Ne kadar teklif?
100 bin kusur. Kutumdan ne çıktı? 750 TL. Evet, şaka yapmıyorum. Herkes biliyor yani. Ama sonra ne oldu? Adaya gittik.
Adaya nasıl gitti? Nasıl oldu adaya?
İşte
Survivor işi başlangıcı nasıl oldu?
kutulardan sonra işte beklenmediğim bir özel bir numaradan telefon numarası geldi. O da Acun Bey sekreterim Acun abim sağ olsun.
Ha.
Böyle böyle Aydın Bey böyle benim dedi. Böyle böyle pazar önlüğüm zaten. Perşembe günü hayatım boyunca tamam. Önlüğümü bıraktım birader. Doğru gittim ofise. Bir baktım Hakan Hatipoğlu orada, Koltanlar orada.
Bu arada senaryen kim? Senaryen kim?
Hanzade.
Hanzade. Ha.
Sekreteri o zamanlar. Herkes orada. Bütün yaş o gün işte Merve Oflazlar, Metin Bonus, Mustafa Metinler, Hakan Hatipoğlu, Gizem Hatipoğlu, Tufan
Ha. Aa o da var.
Efsaneler be.
Kadroya gel.
hepsi orada. Abi dedim ben yapamam. Baktım herkes genç, genç hepsi genç, senin gibi genç yapamam dedim.
Canavar onlar. Tabii. Aranızda vardı 20 yaş.
En az vardı.
En az 20 yaş.
Tabii üçüncü oldum adada. İyi yarıştım.
Nasıl üçüncü oldun be abi ya?
Ondan sonra işte tabii Merge Party göstermedim bazılarına.
Onlarla nasıl kapışın sen ya? Hatta ikinci de olabilir misin ha?
Belki de kısmet nasip.
Yok böyle dans. Oraya da mı katıldın ya?
Katıldım, vallahi katıldım.
Dans iyi midir?
Dans doktor profesörü.
Bir görebilir miyiz dans yeteneğini?
Şurada gösteriyorum.
Hemen.
Ne diyorsun ya? Aa, bir şey söyleyeceğim. Abim çok enerjik değil mi ya?
Adam geldi ya videosundaki dans yapıyor, yaptı.
Bu son yaptığın hareket
<laughs> Göt sallamalı.
Sen ne diyorsun tabii.
çok güzeldi. Titriyor. Keşkül gibi.
O rahmetli Coşkun Evcim'in hareketi o.
Bir daha bakabilir miyiz? O değil de Acun abi uyandı mı ya?
Miami'de kardeşim. Bizi bekledi sabah. Geç kaldı.
Ne diyorsun sen ya?
Vallahi Miami'de. Miami'de. Gerçek.
Ayda. E ben
Miami dedi.
Dedim ya ev bize emanet.
Acun abi burada.
Miami.
Acun abi ben burada diye geldim.
Miami'de. Vallahi Miami'de. Yalan söylüyor musun? Miami'de.
En baştan niye söylemedin?
Bir dahaki sefere. Bir dahaki sefere.
Yaklaşık 2 saattir buradayız be abi.
<laughs> Ne olsun ya ben kahve, çay kahve, yemek ısmarlayacağım ben kardeşim. Yemek ikram edeyim.
Gel.
Gel kardeşim.
Aydın abi bu şeyler ne? Renkli şeyler ne?
İşte bunlar gençler çekiyor bizim neler çekiyor bir görsen. Bir görsen o bak gençler neler çekiyorlar neler, ne oyunlar neler.
Allah Allah. Gençler. Gençler ne yapıyorsunuz ya?
Neler neler.
Abi FPV dronlarımızla aksiyon çekimler.
Allah Allah. Aa ben hep bunu merak etmişimdir. Peki bu evi çekip yayınlayabilir miyiz?
Abi bugün hepsi Tabii tabii. Hemen şimdi çekeriz.
Tamam. Tamam süper.
Tamam.
Bekliyorum.
Tamam abi.
Tamam. Buyurun.
İzleme odamız kardeşim.
Ey maşallah.
İzleme odamız.
Abi İrem abi burada mı
Herkes burada.
10 numara.
izleniyor abi?
Burada. Sabah burada izliyoruz. Oyuna gidiyoruz, geliyoruz. Şimdi yayın var, yayın başladı, yayın seyrediyoruz.
Ey maşallah. Buradan abi izlenme yapıyor. Sonra burada çıkıyor.
Montajı burada yapılıyor.
Dominik'te. Abi onu hep merak ediyorlar. Montaj İstanbul'da değil değil mi? Montaj burada yani Dominik'te.
Bir kısmı Dominik'te, bir kısmı şeyde, Türkiye'de.
Ha, okey.
Yani böyle karışık. Orada ama şimdi teknoloji çok ilerlediği için hemen yapılıp tamiratlar biz burada seyrediyoruz. Burası atıldığı zaman hemen anında atılıyor işte.
Süper. Abi bizde nasıl bir internet var anlamadım ya.
Çok güzel.
Buradan uyduyla mı neyle yolluyorsunuz ya?
Hem internet hem de uydu.
Uydu var değil mi tabii?
Linkle de yolluyoruz.
Maşallah. Ekip buraya diziliyor abi. Buradan izliyorsunuz.
İzleme yapıyoruz. Oyun içi.
Vay be bizim ada özlemişim be.
Doktorum diyorum burada, Çaykun burada. Ama bir şey söyleyeceğim. Sen gittiğinden beri takım Bir sıkıntı var, değişiyor.
Dağıldı abi. Dağıldı. Yapacak bir şey yok abi. Beni göndermeyecekler dedim ben onlara. Tutkal grubu görüyoruz diye. Abi izlemeler.
Tamam, öpüyoruz çok.
Tamam. Tamam öpüyoruz size.
Kuşlara bakalım tekrar, kuşlara bakalım.
Tamam.
Kuşlara gidiyorlar oğlum.
Kuşlara. Görüşürüz abi.
Yavru var, yumurta.
Evet arkadaşlar şimdi şov başlasın.
Şu artık perdeleri açabilirim galiba.
Arkadaşın rengi kanka. Çok iyi.
Güzel, evet.
Çok iyi.
Eh. Kanka güzel ya. Sarıyor baksana.
Çok iyi. Çok çok iyi. Hemen bir nazar boncuğu koydum ekrana.
Fenalık. Kalçaya mı look? Ya abi benim şu götümü kesmeyin amına koyayım ya. Popoya bak mı? Kestik bile mi? Ya abi salın benim şu götü ya.
Merak ediyordum bu drone'u. Evi mi göreceğiz şimdi? Burayı göreceğiz değil mi?
Şov yapacağız, ondan sonra burada bir dolaşacağız.
Çok yaklaşacağız değil mi? Her şeye yakın geçeceğiz.
Tabii tabii, her şeyi yakından göreceğiz.
Taklalar atıyor falan.
Her şey.
Aydın abi ne yapıyor bu? Kesecek abi bizi.
Baksana ya. Allah. Bu ne ya?
<laughs>
Allah, bu aküyle mi ne çalışıyor bu ya? Kaç bin volt elektrik var bunda Kerem var?
Bu ne abi?
İnanmıyor.
Artık
Aa, bak çok.
Aman ben dokunmam abi buna.
Olay bu, olay bu.
Bu var ya bu.
Aynı uçakta geldik onunla ya. Aynı uçakta geldik. Oo net.
Sen ne diyorsun ya?
Net mi yorumlu abi?
Hayrettin abi şunu da şuraya koydum.
Net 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 net.
Tamam.
Uçur bizi. Sen ne diyorsun ya?
Oha.
Oha.
Şu bu ne ya? Oo komple domik gözüküyor.
Çok iyi oğlum.
Yuvarlak şu.
Bu ne abi?
Oha lan.
Allah.
Aydın abi çok korkuyorum. Bizi göstersene.
Aa gördüm, Tolga'yı gördüm.
Aa biz.
Aa kendimi de gördüm.
Biz.
Kendimi de gördüm.
Dur abi dur abi, çok dibime geldi o ya.
Enteresan ya.
Bu nedir abi?
Allah Allah.
Uçuruyorlar bizi Aydın abi. Yok böyle bir şey ya.
Dışarıdan feci ses mi geliyor?
Ben de bir yayına bakayım geliyor.
Aga.
Evet geliyor valla. Hafif.
Yani yapacak bir şey yok. Şuranın dağılması lazım. Çocuk sesi mi?
Normal ama ya yani.
Yo. Çocuk sesi değil ya. Trafik sesi var.
Bir ufak çocuk sesi bana geldi.
Bu yok oğlum çocuk sesi.
Belki cam gıcırdama falan da olabilir belki.
Kanka trafik var.
Dağılır ya dağılır. Bir şey yok.
Evet arkadaşlar şimdi bu aksiyon dronlarıyla bana özel tur attıracaksınız. Demek ki demoydu. Aydın abi biraz korktuğu için onu biraz kısa kestik. Şu anda asıl bu mu?
Aynen bu. Gerçek hayatta sanal gerçeklik yapacağız.
Ne diyorsun ya? Bu VR gibi bir şey değil mi?
Kafa hareket etmeyecek ama sanki oradaymışız gibi gerçek hayat olacağız.
Ben sanki bunun üstünde içindeymişim gibi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Tamam. Verin babacığım.
Kolaylıkla dünyayı bu gözlükten takip edebilirsin abi.
Ben hazırım.
Cihaz bu şekilde.
Takıyorum.
Tamam.
Görüntü var orada.
Kendini görüyorsun değil mi?
Görüyorum. Ver abi onu da bana. Hadi bakalım Tevfik. Ne diyorsun ya?
Çok merak ediyorum.
Ya şunlara bir dolaşalım. Görelim şunları.
Baya yakın geçiyorsun ya.
Çok iyi oğlum ya.
Vay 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 vay. Karşı evin içine gireceğiz.
Buradaki bu evlerin hepsi mi onun acaba yoksa burası bir site mi?
Bilmiyorum ki. Oo.
Ne diyorsun ya?
Kanka orası şey olabilir ya.
Baba tepeye çıktık resmen.
Onun mekanları olabilir, anladın mı? Hani herkes orada kalıyordur.
Yakınlar. Heh, aynen aynen tahmin ettim.
Evet. Şu
Tamam.
Hani işte sallıyorum ortağıdır, zartıdır, zurtudur, kim ne varsa ana.
Tabii tabii hep yakınları yakınları.
Kanka şu renge bir bak.
Kanka adam bak. Adam Domini'yi satın almış.
Kanka şu renge bir bak.
Muhteşem. Vallahi muhteşem.
Fena.
Sakalın gibi. Aynı sakalının rengine benziyor çıtır.
Harbi biraz evet, sakallarımın rengi böyle bir çıtır bakır.
anda bizim eve, bak bu eve doğru geliyoruz.
Evet, son anda palmiyeyi kurtardık.
Ağaçların yanından, içinden falan değil mi? Geçebiliyorsun bayağı.
Tabii tabii.
Anlık olarak hızlanması 170-180 kilometreleri görebiliyor.
Deneyelim.
Görüyor mu o kadar?
Tabii.
Mesela 200 metre falan kat ettik o zaman. Şu alana bakalım mesela.
Evet, burayı merak ettim.
Burada ne var mesela? Böyle. Burada büyük ihtimalle voleybol var.
Golf sahası yapmış. Vay be.
Çok iyi oğlum.
Aha, Ümit geldi.
Bu adam para harcamayı biliyor.
Baba bu ne ya?
Aydın abinin kuşları kadar olmasa da.
Ümit. Ümit sen mi geldin? Gel buraya, gel buraya.
Bir dakika bu arada bir şeye bakmam lazım. Tamam.
Gel. Aa, Ümit'i göster bana. Ha, görüyorum şu anda Ümit'i. Vay vay vay, Doğacan da gelmiş buraya. Ya Ümit. Ümit bu gözlüğü takman lazım, inanılmaz.
Deneyim mi?
Gel. Böyle abi şu anda şeyin üstündesin gibi. Doğacan'la Ümit, Acun Medya'nın her şeyi.
Bu çantayı da hazırlan.
Survivor'ın eli ayağı kolu gerçekten de. Acun abinin de çok sevdiği insanlar. Aydın abi. Yani çok teşekkür ederiz ya.
Buyur kardeşim. Tamam, rica ederim, ne demek.
Ya var ya, o kadar güzel bir adamsın ki.
Eksik, o senin güzel.
Vallahi yüzüne vurmuş kalbinin güzelliği.
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Yorduk seni, zahmet verdik.
Ya estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Evi gezdirdin. Abi yalnız eli çekersen sevinirim.
Tamam kardeşim. Tamam, <laughs> tamam.
Ben, bu benim artık. Ben bununla eve gideyim.
Tamam, tamam, tamam.
Bana bir araba bul, beni çeksin buradan.
Ferrari jip lazım, büyük süratle, evet, yoksa normal arabayla gidemezsin.
Jip. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz öncelikle kanalıma abone olmadan önce Manav Aydın 2NL Instagram'dan ekliyorsunuz Aydın abiyi.
Ne iki tane? Manav ağacı.
Gerçekten çok güzel bir adam.
Her şey doğal, natürel.
Şurada bir yerde yazıyor Instagram hesabı. Sonra benim kanalıma abone
Eyvallah, bu da bitti.